Evet değerli engelsizandroid.com takipçileri, yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bu videomuzda sizlerle bip uygulamasını incelemeye devam edeceğiz.
www.engelsizandroid.com. Android erişebilirliğinin tek adresi.
Bu sefer BIP'te grup kurmaya ve grup yöneticisi eklemeye ve nasıl ayarları var kısaca bunlara bakacağız. Şimdi bip uygulamasını açıyoruz.
Kamera. Google, Messenger, telefon, galeri, dosya yöneticisi, sayfa 2, sayfa 3, 18, mesaj, tele, KSO, Netflix, bip.
Buradan
Bip. Yeni sohbet düğme.
yeni sohbet deyip
Bip. Geri, geri, yeni sohbet, arama. Yeni grup.
yeni grup,
Bip. Geri, geri, katılımcı, 0, 990, arama.
buradan katılımcı ekle diyeceğiz.
Türkçe, Türkiye, S, S, A, S, L, T, L, Sar, Dotles, L, S, Cedilla, P, Sarp, Sarper abi.
Sarper abiyi ekledik.
Seçili değil. Geri düğme. İleri düğme geçersiz.
İleri bir saniye.
Radyo düğmesi seçili değil.
Bir saniye.
Abdullah Engelsiz.
Bir saniye arkadaşlar.
Geri düğme. Arama, geri.
Devam ediyorum.
Geri düğme. Katılımcı ekle. 1, 990, arama. Sarper abi. Sil Sarper abi düğme. 16 Karabulut P. Radyo düğmesi seçili değil. Genel bakış düğme. Geri düğme. İleri düğme geçersiz. Geri düğme. Arama. Geri. Geri düğme.
Başka kimi ekleyelim?
Katı. 1. Arama.
En az 1-2 kişi eklememiz gerekiyor.
Sarper abi. Sil Sar. 16. Radyo. 4. 4 E. Radyo. A. Abdullah abi. Radyo düğme. Abdullah N. Radyo. Abdullah Uy. Radyo. Abdullah Üstün. Radyo. Abdurrahman. Abim. Radyo. Ablam. Radyo. Abuzer Demir. Radyo. Adem Demirci. Radyo. Adem Eren. Radyo. Adem Özer. Adem Sevindik.
Buradan
Radyo. Adem. Radyo düğmesi seçili. Adem Eren. Radyo düğmesi seçili değil.
bu arkadaşı da ekleyelim.
Geri düğme. İleri düğme.
İleri dedik.
Grup ismi metin alanı.
Grup ismine engelsiz.
E. E. B. N. G. M. E. N. G. K. L. Engel. S. Engel. I. Engel. Z. Engel. A. Engel. S. B. N. Engel. S. D. Engel. E. L. Engel. S. O. Engel. S. I. Engel. S. S. D. Engelsiz Android. 10.
Evet.
Emoji düğme. Lütfen bir grup konusu ve grup zamanlama. Grubun sonlanacağı tarihi belirle.
Grubun sonlanacağı tarihi de belirleyebiliyoruz arkadaşlar buradan.
Süresiz.
Süresiz, katılımcılar ve bir arkadaşım oluştur dedim.
Katılımcılar. Sarper abi. Adem Eren. Oluştur düğme. Bip. Türkçe. Türkiye. Yukarı git düğme.
Evet arkadaşlar, şu an grubumuz oluşturuldu.
Sesli. Fotoğraf. Paylaş. Mesaj. Stick. Engelsiz. Bugün. Diğer seçenekler düğme.
Şimdi bakalım grup ayarlarında neler var.
Yukarı git. Engelsiz Android. Bip. Engel. Engel. Geri düğmesi düğme. Katılımcılar. Oluşturulma tarihi. Boşluk. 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 Engel. Düzenle düğme. Paylaşılan medya. Grup zamanla. Sessiz. Kapat ana. Yıldızlı mesaj. Özel bildi. Grup ayarları. Kaybolan mesaj. Grup ayarları. Bip.
Grup ayarlarına bakıyoruz.
Geri. Geri düğme. Grup ayarları. Mesaj gönderimi bütün katılımcılar.
Mesaj gönderimi bütün katılımcılar.
Grup bilgisini düzenle bütün katılımcılar.
Bütün katılımcılar.
Geri. Grup bilgisini düzen.
Bunu
Grup bilgisi. Tamam düğme. Sadece yöneticiler radyo düğmesi seçili.
yöneticiler yaptık.
Tamam düğme. Bip.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir de
Geri grup, mesaj, grup bilgisini geri, geri düğme.
geri çıktık.
Bip. Sessiz bilgi, kapat ana, yıldızı, özel, grup ay, kaybolan mesaj, kapat ana, çeviri ayarlı, 3 üye.
Şimdi 3 üye.
Arama düğme.
3 üye. Arama düğme.
Arama.
Türkçe, Türkiye, Türk, S, S, A, S, E, R, Sar.
Sar. Sar.
Sorguyu, geri. Geri düğme. Üyeleri ara. Arama. Avatar, geri düğme. Avatar Sarper abi.
Evet, Sarper abi dedi burada.
Sarper abi. Türkçe, Sarper, kişi bilgisi.
Bakıyoruz.
Ara. Görüntülü ara. Mesaj gönder. Yönetici yap. Gruptan çıkar.
Yönetici yaptık.
Yönetici yap. Türkçe, Türkiye, Türkçe Q, klavyesi gösteriliyor.
Gördüğümüz gibi arkadaşlar.
Geri düğme. Avatar, arama.
BIP'te sadece tek farkımız şu.
Üyeleri ara. Geri düğme. Bip.
WhatsApp'taki gibi
Sessiz bildirimler. Yıldızlı, özel bildirimler.
üyelerin olduğu yerlerde sadece arama penceresi açılıyor ve oradan kimi yönetici yapmak istiyorsak işte ilk iki harfini, üç harfini girdiğimiz zaman altta zaten çıktı bende.
Ana sayfa düğme. Sistem başlatıcı.
Avatar Sarper abi diye çıktı. Ve üzerine tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi yönetici yaptım. Grup zamanlaması da var. Dediğim gibi grubu belli bir zamandan sonra grubun otomatik olarak kaybolmasını da sağlayabiliyorsunuz. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüş, destek, öneri ve benzeri konular için omergoktas@engelsizandroid.com ve bilgi@engelsizandroid.com mail adreslerine mail atabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yepyeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.